Okuyacağınıza hiç okumayın, evde oturun daha iyi.
Doğru diyor. Ben uzun zamandır onu söylüyorum.
Evet. Ve ne yazık ki Türkiye'de üniversitelerin pek çoğu kötü üniversite oldu artık. Siz de...
Hayır, hayır, hayır. Türkiye'de üniversite yok.
Ha, sizin teziniz o.
Kötü kötü üniversite falan değil.
Yapmayın ya, ben ODTÜ mezunuyum. Benim üniversitemde mi?
Yok tabii canım. ODTÜ ne ya? Taşra Üniversitesi.
<gasps> ODTÜ!
Yani tabii bir felaket yani.
Buna en çok Uzay sevinecek çünkü ben ODTÜ'lüyüm diye çok şovenizm yapıyorum.
Hayır efendim, yani hiç yapmaya hakkın yok.
Nerede okuyaydık hocam? Oxford vardı da biz mi gitmedik dermiş.
Ha işte ama senin ülkende, senin ülkende üniversite yok.
<laughs> İbrahim Tatlıses gibi ben de.
Ben İTÜ profesörüyüm.
Evet, biliyorum.
40 yıl İTÜ'de hizmet yaptım.
Bırakamıyorum diyorsunuz işte az önce.
Bırakamıyorum çünkü üniversite olmasını istiyorum.
Üniversite nasıl bir yer normalde? Nasıl?
Üniversite serbest fikirlerin rahatlıkla tartışıldığı bilimsel üretim yapan bir yer.
ODTÜ öyleydi bir zamanlar.
Hayır değil, hiçbir zaman olmadı.
Eksiği ne? Bilimsel üretim mi, özgür düşünce mi?
Bilimsel üretimi yoktu ODTÜ'nün.
Tamam, belki o.
Hiçbir zaman olmadı. Çünkü ODTÜ'de bugün de yapılan bilim İngilizcesi Me Too Science. Ben de yaptım bilimi.
Ne demek o?
Yani